Merhabalar, ben Mine. Instagram aleminde Mavi Anne. Burası benim mutfağım. <laughs> Bu arkadaşlar da her gün yediğim yemeklerim. Sevgili Nesrin ve Sevilay çok güzel bir program yapıyorlar Instagram'da, canlı yayın. Çarşamba günleri Sevilay, cuma akşamları Nesrin yapıyor. Nesrin'cim beni davet etti. Programına konuk olarak kalbiyolojik annelik yolculuğumu, işte mutfaktan dünyaya neler yaptığımı falan anlatmamı istedi. Ben de tabii ki severek kabul ettim. Çok güzel bir program olacağını düşünüyorum. 22 Mayıs saat 22'de sizlerle beraberim. Tabii ki bu arkadaşlar uyuyor olacak ve yani hepiniz merak edeceğiniz için bir onları da videoya eklemek istedim. Anneciğim bir merhaba der misiniz?
Baba.
Merhaba, çok yoğunlar şu anda. <laughs> Evet. Bir merhaba alayım sizden. Rüzgar'cığım, Rüzgar bir merhaba der misin?
Baba. Baba.
Merhaba. Sen de der misin Deniz merhaba?
Baba.
Bay bay yapın bakalım şimdi.
Baba.
Birer bay bay.
Baba.
Bay bay alabilir miyim? Barış.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.